Baba bırakma beni lütfen. Baba duyuyor musun beni? Ben buradayım. Bırakma beni baba. Ya babam ölürse?
Doğa sakın.
Çok geç anne. Emel abla izletti bana her şeyi.
Babamızın katili Mehmet Musluoğlu. O öldürmüş babamı.
Eğer Mehmet ölmesin ve Emel'in ne kadar kötü bir insan olduğunu herkes öğrensin diyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bakalım ne kadar hızlı büyürüz görelim. Mehmet'in vurulmasının ardından, Handan artık daha fazla saklanamayacak ve sonunda aileye tüm gerçeği açıklama kararı alacak. Bu itiraf her şeyin bir anda değişmesine neden olacak, çünkü aile üyeleri büyük bir şok yaşayacaklar. Öte yandan, Ferit ve Yasemin cephesinde işler hiç de kolay olmayacak. Ferit Yasemin'e gerçekleri açıklamakta ısrarcı olmayacak, ama Çınar bunun aksini savunacak ve durumu sert bir şekilde karşılayacak. Gerilim iyice yükselince ikilinin arasında büyük bir kavga patlak verecek. Yasemin ise bu kavgaya şahit olduktan sonra, duydukları karşısında gerçekten büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Adeta yıkılacak. Bu sırada Mehmet nihayet kendine gelip toparlanmaya başlıyor. Ama yaşadığı her şeye rağmen Rüzgar'ın adını polise vermeme kararı alıyor. Yani bir şekilde hala sakin kalmayı başarıyor. Ancak Emel boş durmayacak. Elindeki video kaydını polise teslim ederek her şeyi alt üst etmeyi planlıyor. Emel'in bu hamlesiyle artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ve o büyük yüzleşme kaçınılmaz olacak. Hadi bu gelişmeler sizi de heyecanlandırdıysa, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.